Ve ekonomi dünyasının gündeminde bir numaralı başlık haline geldi. Halkbank'ın Cuma gecesi piyasa fiyatından ucuza dolar ve euro satması olayı nasıl gerçekleşti? Bu konuyla ilgili birinci elden olayın nasıl gerçekleştiğini alacağız. Halkbank Genel Müdürü Osman Arslan konuğumuz. Osman Bey, hoş geldiniz N T V canlı yayınına.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Şimdi o kadar çok şey yazıldı, çizildi ki bir olayın nasıl gerçekleştiğini lütfen bize anlatın. Teknik bir nedenle mi bankanın kurları piyasa kurlarının dışında kaldı? İşte Halkbank hatalı kur mu girdi? Çok şey konuşuldu. O nedenle olay nasıl gerçekleşti tam olarak? Saat kaçta meydana geldi ve neden bu hata kaynaklandı? Bize anlatır mısınız?
Teşekkür ediyorum Berfu Hanım. Öncelikle böyle bir imkanı vermeniz ve kamuoyunda yanlış algılamaları, algıları düzeltmek için bu imkan için teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere e, bankacılık yedi yirmi dört yapılan, yedi gün ve yirmi dört saat artık yapılabilen bir e, hizmet sektörü. Ve biz de e, Türkiye'nin en büyük bankalarından birisi olarak elbette birçok bireysel ve kurumsal müşterilerimiz var. Özellikle e, dijital alanda, internet bankacılığımızda müşterilerimizin piyasalar kapandıktan sonra da işlem yapıla, yapmalarına imkan verebilmek adına internet sitemizden döviz alım ve satım işlemleri e, yapan bankalardan bir tane, bir tanesiyiz. Bildiğiniz e, üzere e, döviz kotasyonlarını, kur kotasyonlarını e, hemen hemen bütün bankalar uluslararası veri sağlayıcı kuruluşlar tarafından alırlar. Bunların en önde gelenleri Bloomberg ve Reuters e, veri sağlayıcısı e, firmalardır. Biz de Halkbank olarak e, kur kotasyonlarımızı Bloomberg firmasından sağlamaktayız. E, o günde yine piyasalar on sekizden sonra kapandıktan sonra her gün rutin bir şekilde e, Bloomberg veri sağlayıcısı ekranlarla kendi sistemlerimiz arasında iletişim e, devam ediyor. Ve biz e, kur bilgilerini e, Bloomberg sitesinden iki şekilde almaktayız. Bunlardan bir tanesi, bu önemli. E, o an en son uluslararası piyasalarda gerçekleştirilen söz konusu dolar ise dolar alış ve satış kurunu alırız. Bir de iki ülkenin para cinslerinden kaynaklanan faiz farkları vardır. Yani Türk lirasında gecelik faiz farkı ile Amerikan doları e, üzerindeki gecelik faiz farkları arasındaki e, miktarlar alınarak iskonto oranları uygulanır. Nitekim e, Cuma günü işlem yapılıyor ama biz bu e, kotasyonu ya da bu işlemi muhatap ülke ile ertesi gün veya araya tatil giriyorsa üç dört gün sonra yaparız. Dolayısıyla kur bilgisinin yanında bir de bu düzeltme oranı, iskonto oranı, yani miswap point dediğimiz düzeltme faktörüyle düzeltme yapılır.
Yani teknik bir konu aslında anlattığınız zaman izleyicilerimize daha basit haliyle anlatmak için anladığım kadarıyla hatalı kur girilmesinden değil, faiz makasındaki hatanın dolara yani kura yansımasından mı kaynaklandı?
Aynen öyle. Yani kur bilgisi hatalı girilmiş değildir ama ülkeler arası faiz makasının bir düzeltme faktörü olarak kura olan etkisinden kaynaklanan bir yanlış e, giriş vardır. Bu bugüne kadar Halkbank olarak bizim rastladığımız bir e, uygulama ya da bir hata değildi.
İlk defa mı oluyor böyle bir şey?
Evet, ilk defa böyle bir e, uygulamayla ya da hatayla karşılaştık. Dolayısıyla bu mis-swap pointler, yani düzeltme faktörü anormal bir şekilde, yani yirmi iki sıfır birden itibaren kademe kademe yükselerek e, bizim e, döviz, dolar satış kurlarımızı o yükseliş paralelinde aşağı doğru indirmeye başladı.
Saat kaç tam meydana, tam saat kaçta meydana gelmiş?
yirmi iki sıfır birden itibaren başlıyor ve yirmi iki otuz dokuza kadar bu işlem e, devam ediyor.
Aşağı yukarı yarım saatlik bir süre.
Yarım saatlik bir süre içerisinde devam ediyor. Bizim e, bunun fark edilmesi bankamızdaki arkadaşlar tarafından hemen on on beş dakika içinde fark ediliyor.
Ne zaman fark edildi?
İlgili arkadaşlar bankamıza intikal ediyorlar ve uzaktan da e, internetten döviz alım satım işlemleri kapatılıyor. Nitekim e, işlemlerin devam etmemesi gerekiyor. Kapatıldıktan sonra ekibimiz e, doğrudan bankaya gelip hem Bloomberg'le temasa geçiyorlar hem de kesilmiş olan e, işlem sonrasında da hatalı işlemler yapan ya da ucuz döviz kurundan alım yapan veya satan müşterilerimizin de o anki e, hesaplarına bloke konmuş oldu.
Yani bütün yapılan o ucuzdan alınan dolar işlemleri iptal mi edildi? Ucuz dolar ve euro, başka para birimleri de var herhalde.
Tabii ki. Şimdi efendim tabii ki. Yani burada oluşan kur piyasa fiyatlarından oluşan bir kur değildir. Sistemsel hatadan kaynaklanan bir kurdur, bir kotasyondur. Dolayısıyla piyasa gerçeklerini yansıtmadığı için müşteri lehine olabilecek bir kazanç, bir sebepsiz zenginleşme, Türk hukukuna göre sebepsiz zenginleşme teşkil eden bir durumdur. Dolayısıyla biz ne müşteri e, kar veya zararına mahal vermek ne de banka zararı oluşması için hemen anında işlemlerin durdurulması akabinde müşterilerin hesaplarına bloke konuldu.
İptal edildi.
Bunlar tek tek tespit edildi. Bloke konulduktan sonra artı, arkasından da özel bir yazılım geliştirmek suretiyle bu işlemleri biz eski haline getirdik. Yani yüz liralık bir e, Türk lirası hesabında varsa ve bunda yirmi dolarlık bir işlem yaptıysa iptal işlemiyle birlikte müşterinin hesabında tekrar yüz T L oldu. Çünkü orijinal bakiyesi o idi. Dolayısıyla burada müşterilere bir ucuz döviz satışı söz konusu olmamıştır. Yani yaklaşık yarım saatlik bir süre içerisinde geçen e, durum piyasa fiyatlarını yansıtmayan, gerçekçi olmayan kurlar üzerinde hemen anında müdahale edilmek suretiyle e, bu işlemler e, durdurulmuştur. Bu,
Yani herkes çünkü bunu merak ediyor. Yani ucuza dolar alanlara ne oldu? Siz o işlemlerin iptal edildiğini söylüyorsunuz.
tabii işlemler iptal edildi.
Fark edilmemiş işlem olamaz değil mi? Hepsi fark edildi.
Kesinlikle olamaz. Bir de şunu ifade etmem gerekiyor. Burada internet şubemiz üzerinden yapılan bir döviz alım satım işlemleri vardı ve burada da müşteri başına bir sınırlama söz konusu. Yani bireysel müşterilerimiz internet üzerinden günlük en fazla yüz bin T L, yüz bin Türk lirası karşılığı döviz alma imkanına sahip. Dolayısıyla hani bir müşterinin değişen kurlar e, paralelinde alabileceği en fazla döviz miktarı yirmi yirmi beş bin dolar e, veya daha alt e, düzeyleri olabilmektedir. O açıdan e, burada kamuoyunda anlatıldığı gibi yani bir takım firmalara ya da bireylere hani milyarlarca çok yüksek tutarlarda bir döviz satış işlemi de söz konusu değildir. Yani iki konunun,
Peki ne kadarlık işlem yapıldı? Onu da bize bir rakamları paylaşın.
evet aynen e, ben rakam rakam tabii ya kurum yok.
Yani bireyler mi almış, kurumlar mı? Onu da tespit edebildiniz mi?
Çok iki tane küçük tutarlı tüzel kişilik var. Orada da beş yüz bin liralık bir sınır var. Çok fazla önemli değil. Yani yüzde doksan sekizi bireyler tarafından yapılan bir alımdır. E, kesin rakamlar vermek gerekirse toplam bin iki yüz elli altı müşterimiz üç nokta üç milyon dolarlık döviz alımı gerçekleştirmişler.
Milyon dolar dedi.
Milyon dolar. üç milyon üç yüz bin dolarlık döviz alım işlemi. yüz yirmi dört müşterimiz beş yüz otuz dokuz bin euroluk döviz alış işlemi gerçekleştirmiştir. üç yüz seksen üç müşterimiz ise diğer döviz kurlarından, döviz cinslerinden alım gerçekleştirmek suretiyle de bu alanda altı yüz seksen dokuz bin dolarlık bir alım veya işlem gerçekleştirmiş diyebiliriz. Bütün bunları topladığımızda toplam bin yedi yüz altmış üç müşterinin dört nokta altı milyon dolarlık bir alımı var. Yani bunu müşteri başına böldüğümüz zaman çok ufak tutarlar. Yani bin, iki bin beş yüz doları bile müşteri başına geçmeyen bir tutardır. Dolayısıyla büyük montanlı ya da herhangi bir kişilere, bir gruba bir çıkar sağlamak gibi bir durum asla söz konusu değildir. Bu hem bankanın itibarını çok ciddi anlamda zedeleyici bir durum, hem de e, Türk bankacılık sisteminin nasıl işlediğinin bilinmediğinin bir sonucudur. Bu noktada da biz gerek sosyal medyada gerekse görsel ve yazılı medyada bankanın itibarını sarsan veya bu ifadelerde bulunan kişiler hakkında e, bankacılık kanunundan gelen yetkilerimizi kullanarak yasal hakkımızı kullanacağız.
Peki banka içinde bir soruşturma başlatıldı mı bu hatalı işlemler nedeniyle? Siz gerçi yurt dışındaki veri sağlayıcısından kaynaklandığını söylediniz ama bir soruşturma başlatıldı mı?
Şimdi tabii şimdi e, <clears throat> biz yurt dışı kaynaklı veri sağlayıcısından bu bilgileri alıyoruz ama bu bilgiler sisteme aktarıldıktan sonra Kendi arayüzlerimizde de bir kontrol e, algoritmaları mevcut. Ancak Cuma günü yaşadığımız hadise kendi özelinde çok özel ve bugüne kadar rastlanılmayan bir senaryo. Yani bizim kontrol algoritmalarımızın üzerine dayalı olan senaryoların dışında bir durumla e, karşılaştık. Dolayısıyla biz hem bu e, servis sağlayıcısı e, kurumla alakalı bir inceleme sürecine başlamasını talep edeceğiz. Hem de kendi iç bünyemizde zaten hafta sonundan beri gerekli çalışmalar yapılıyor. Teftiş kurulumuz, kontrol merkezimiz bu süreçle alakalı da e, kendi süreçlerimizdeki eksiklik ya da e, e, bir zafiyet olması durumunda da biz gereken idari tedbirleri alacağız. E, bir inceleme elbette ki başlattık.
Ha, bir inceleme başlatıldı bu konuyla ilgili.
Tabii yani bu süreçlerdeki tabii ki süreçlerde bir eksiklik var mı?
Halkbank mı içinde?
Bir personelimiz ya da ilgili çalışanlarımızın yapması gereken görevi var iken, yani bu hemen böyle bir olay olduğunda anında, yani beş on dakika içinde değil, saniyeler içerisinde müdahale edilmesi gereken bir durum olduğuna inanıyoruz. Biz banka yönetimi olarak bu incelemeyi de kendi iş bünyemize başlattık. Aynı gece Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu'ndan uzmanları, yetkilileri davet ettik ve yine Bilgi Teknoloji Kurumu'ndan uzmanlar geldi. Acaba bir siber saldırı veya başka bankalara sirayet edebilecek bir durum söz konusu mudur, değil midir diye. Bu arkadaşlarımız da geldiler, gerekli incelemeleri onlar da yaptılar. Tabii ilk hedeflendiğimiz nokta müşteri mağduriyetini ve banka zararını engellemek olduğu için o süreci çok şükür yönetmiş olduk, kapattık. Bundan sonrası da gerek banka içindeki inceleme, gerekse de tedarik hizmeti aldığımız veri sağlayıcısı firma ile ilgili inceleme talebimiz olacaktır. Bunu yapmak zorundayız çünkü bankalar itibar müessesesi. Biz hem bankacılık kanununa hem de diğer cari kanunlara göre faaliyet gösteren yüzde kırk dokuzu halka açık olan, on milyon üzerinde müşterisi olan bir önemli bankayız. Dolayısıyla itibarımızın korunması ve risk noktaların giderilmesi açısından üzerimize düşen ne varsa bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
Siz söylediniz ama ben yine sormuş olayım. Yani bir hacklenme, bir siber saldırı söz konusu değil dediniz anladığım kadarıyla.
Evet, şu an için öyle bir durum tespit edilebilmiş değil. Kendi bankamız üzerinde yapılan incelemeler noktasında ben söylüyorum. Ancak veri sağlayıcısı firma, yani Bloomberg üzerinde acaba farklı bir durum söz konusu mu? Burada bir kötü niyet ya da burada bilinçli yapılan bir hareket var mı? Bunun tabii ki incelenmesini gerekli yasal mercilerden talep edeceğiz.
Yani bu bir insan hatası mı, algoritma hatası mı?
Evet.
Yurt dışı veri sağlayıcı tarafında.
Veya bilinçli bir durum söz konusu mu? Bunların ortaya çıkartılması lazım.
Bunun için mi? Bunun için mi inceleme istiyorsunuz? Oradan bilgi mi istediniz yurt dışı veri sağlayıcısından?
Tabii ki hem bir bilgi istedik, hem pazartesi yasal yazımızı yazıp göndereceğiz. Hem de Türkiye'de hangi kurumlar ya da uluslararası denetim kurumlarından yasal çerçeve neye izin veriyorsa E, Bloomberg'den yapılmış olan veri sağlamadaki bu aksaklığın veya oradaki kontrol algoritmalarında olan bir eksiklik, bir aksama var mı yok mu ki olduğu e, gözüküyor. Bunun ortaya çıkartılması lazım. Bu bizim yasal hakkımızdır. Bunu talep edeceğiz.
Şimdi bankaların internet kurları uluslararası piyasalarda geçen kurlara endeksli. Yani bizde piyasalar açıkken bu tarz hataların olması herhalde çok kolay değil, değil mi Osman Bey?
Evet.
Ama piyasa kapalıyken genelde zaten böyle hatalar olabiliyor. Daha çok sığ piyasada. Çünkü tamamen oraya bağlısınız ve endekslisiniz. Bunun için de bankalar, siz de az evvel bir parça bahsettiniz ama kendi aslında güvenlik algoritmalarını oluşturuyorlar. Yani yurt dışındaki kurla bizim piyasa kuru arasında örneğin işte yüzde iki ve üzerinde bir fark varsa işlemleri durdur. Otomatikman banka kendini korumaya alıyor. Böyle algoritmalar, güvenlik duvarları oluşturuyor bankalar. Ee, Halk Bankası'nda bu algoritma mı çalışmamış?
Şimdi şöyle, birinci sorunuzdan başlayayım. Piyasalar kapanmadan önce elbette yine aynı veri sağlayıcısı şirketlerden, yani bizim çalıştığımız Bloomberg firması, buradan da kurlar ve diğer düzeltme faktörleri otomatik olarak alınır. Şimdi piyasa açıkken tabii ki ekranlar önünde aynı zamanda çalışanlarımız var. Yani o çalışanlar yedi e, mesai saatleri boyunca ekranlara baktıkları için bu insan olarak da bunu e, önlemek e, mümkün. Ama piyasa kapandıktan e, sonra genellikle bunlar otomatize olmuş olan süreçler üzerinden ve banka içindeki kontrol mekanizmalarından e, kaynaklanıyor. Dediğim gibi Halkbank'ın kendi kontrol algoritmalarında bir durum var mı yok mu bunu şu anda inceliyoruz. Eğer böyle bir durum ortaya çıkması durumunda da biz gerekli tedbirleri aldık ve almaya devam edeceğiz.
Yani sizin mevcut girdiğiniz senaryoların dışında bir hata olduğu için mi fark edilmedi acaba?
Evet, evet. Yani ilk, yani değişik senaryolar üzerinden algoritmalar oluşuyor.
Ee, bankanın güvenlik algoritması.
Ancak böyle bir senaryo atlamış mı değil mi bunu inceleyeceğiz. Ondan sonra ortaya çıkmış olacak.
Hı hı. Bundan sonra böyle bir hata olmaması için, yani tekrar olur mu böyle bir şey? İnsanlarda böyle bir endişe de var açıkçası. Tekrar olmaması için ne gibi ek tedbirler alacaksınız? Yani pazartesiden itibaren bir kez daha sormuş olalım.
Şimdi e, kesinlikle müşterilerimizin şu konuda müsterih olması e, gerekiyor. Bir, kontrol noktalarımızı çok daha farklı senaryolar üzerine koymamız gerekiyor. Ve gece gündüz, yani gündüz mesai saatlerinin dışında da gece gereğinden fazla, çok daha fazla personelimizi yine insan faktörünü devreye sokacağız.
Yani bankaların en zorlandığı zaman gece piyasalar kapalıyken mi aslında hani yurt dışındaki işlemlere daha açık ve maruz kalınabiliyor?
Şimdi şöyle, yani tabii ki olabiliyor, olabiliyor ve e, sığ işlemler üzerinden de bir takım hmm. kurlarda oynamalar söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla bu tür tedbirleri her yönüyle e, almamız e, gerekiyor. E, zaten ülkemizde de son dönemlerde e, döviz kurları üzerinden olan spekülasyonlara da baktığınız zaman burada da yine gerekli tedbirler alınmıştır. Dolayısıyla her değişen ortama ve senaryoya göre biz de Halk Bankası olarak, Milli Bankamız olarak gereken tedbirler neyse bunları e, alacağız ve Veri sağlayıcısı firmanın da gerekmesi halinde yasal haklarımızı kullanacağız ama çok daha güvenli veri sağlama firmalarıyla da temas etmemiz veya değiştirmemiz mümkündür. Dediğim gibi dört beş noktada ek tedbirler alınmak suretiyle bu tür durumlarda karşılaşmayacağımızı ümit ediyoruz.
Başka bankalarda da benzer sıkıntılar olmuş mu? Yani özellikle o cuma gece meydana geldi bu olay. O süre zarfında herhalde konuşmuşsunuzdur, diğer bankalarla irtibat halindesinizdir. Bankalar Birliği ile konuşulmuştur. Diğer bankalarda böyle bir sıkıntı var mı?
Şimdi gerek B D D K, gerek Türkiye Bankalar Birliği bizim özelimizde yaşanan hadiseden dolayı diğer bankalarla da bildiğim kadarıyla temasa geçtiler. Aynı şekilde veri beslemesi yapan bankalar olduğunu da duyduk. Fakat o bankalarda bize benzer bir hadisenin yaşanmadığıyla ilgili bir bilgi sahibim. Ancak B D D K bu gereken incelemeleri yapıyordur ve yapmaya devam edecektir.
Peki, e, bilmiyorum hani bu konuda var mı ek olarak e, eklemek istediğiniz bir şey? Çünkü hani bu çok önemli bir konu. Tam da cuma piyasa kapandıktan sonra e, bayram tatili sonrası yaşanan bir e, olay. Zaten dolardaki dalgalanma sürerken insanların kurdaki gelişmelere çok hassasiyetle yaklaştığı da bir dönem. Tam hafta sonu tatiline girerken böyle bir olay yaşandı. Bankacılık da tamamen güvene dayalı bir unsur olduğu için e, sizin birinci elden vereceğiniz mesaj çok çok önemli. Yarın yeni hafta başlarken Eylül ayı da başlayacak. Yılın dokuzuncu ayına da başlayacağız. Ee, var mıdır e, özellikle müşterilerinize iletmek istediğiniz
Şimdi <clears throat> Berfu Hanım, şunun altını çizmemiz lazım. Türk bankacılık sektörü hem teknik altyapısı, hem insan kaynağı, <clears throat> hem de mali yapısıyla dünyanın en güçlü, en gelişmiş sektörlerinden bir tanesi. Yani Türk bankaları e, çağdaş, gelişmiş bankalardan hiçbir şekilde farkı olmadan faaliyetlerine devam ediyor. Yine teknolojik altyapımız da güçlüdür. Ancak tabii ki teknolojide zaman zaman öngörülemeyen veya senaryo etmediğiniz durumlarla karşılaşmak mümkün. Yani bu kredi kartlarında olabilir, dijital diğer alanlarda olabiliyor. Nitekim bizim yaşadığımız hadise de aslında dijital kaynaklı ve teknoloji kaynaklı e, öngörülemeyen ama her zaman önlemlerin alınabileceği ve alınması gereken bir e, hadisedir. O açıdan buradaki durum tabii kur konusu olunca, döviz konusu olunca elbette e, kamuoyunda, medyada e, oldukça e, yer aldı. Tekrar altını çiziyorum. Burada çok sınırlı sayıda, yani toplam bin yedi yüz altmış üç müşteride dört nokta altı milyon dolarlık bir işlem yapılmıştır. Bunlar tamamen düzeltilmiştir. Hiçbir müşterimiz haksız bir kazanç sağlamamıştır ve bankamızda bir zarara uğramamıştır. Hatta birçok müşterimiz bizim çağrı merkezimizi arayarak kendiliğinden böyle bir işlem yaptığını ve iptal edilmesi talebinde bulunan müşterimiz de oldu. Çünkü bu piyasa fiyatı değil, yani sistemsel bir hatadan kaynaklanan bir kur düşüşü ve buna dayalı olabilecek olası bir kazanç olduğu için müşterilerimiz son derece birçoğu sorumlu davranıp bu konudaki hem kendi iradeleriyle iptal talepleri oldu hem de bizim e, iptallerden sonra bilgilendirme mesajlarıyla kendilerine bildirdik.
Müşteriler bizzat aradı.
Herhangi bir tepkiyle karşılaşmadık. Son derece anlayışlı bir süreç içerisinde bu konu yürütülecektir Berfu Hanım.
Tersini söyleyen de oldu mu? Ben o kurdan almıştım doları, artık iptal edilmesini istedim. Neden iptal ettiniz diye bir tepki de geldi mi müşteriden?
Şu anda bize yansıyan bir durum yok. Elbette pazartesiden itibaren bu gelişmeleri görmemiz gerekiyor. Ama ben çok büyük bir tepki olabileceğini zannetmiyorum. Kaldı ki Türk hukukuna göre de sebepsiz zenginleşmeye giren bir hadisedir. Bu basit bir şekilde, normal bir şekilde yönetildi ve yönetilmeye devam edecektir.
Peki. Sanıyorum hani bu konuyla ilgili, bu hatalı kur meselesiyle ilgili e, her türlü ayrıntıyı söylemiş olduk. Bilmiyorum ekleyeceğiniz varsa bu konuyla ilgili lütfen ekleyin.
Şimdi e, şunu altını tekrar çizmek lazım. Yani Türk ekonomisindeki her türlü gelişme başta ekonomi yönetimimiz, B D D K, Merkez Bankası, Bankalar Birliği ve e, Hazine ve Maliye Bakanımız Saran, Sayın Berat Albayrak tarafından son derece günlük, anlık takip edilmektedir. Dolayısıyla bizim bu yaşadığımız e, olayın da acaba bir siber saldırı veya sistemik bir risk oluşturma ihtimaline karşılık başta Sayın Bakanımız olmak üzere son derece iletişim içerisinde, koordinasyon halinde bu iş yönetildi. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra buna benzer hadiseler olabilir mi? Teknoloji dünyasında mümkündür ama önemli olan bunların önlemini almak ve müşteri kaybına, banka kaybına sebebiyet vermeden yönetmektir. Yani bu bir operasyonel riskten kaynaklanan bir durumdur. Ancak dediğim gibi veri sağlayıcı firmalarda bir kötü niyet var mı? Bir art niyetli yaklaşım var mı? Bunun ayrıca incelemesini talep edeceğiz. Kendi iç bünyemizde de bir inceleme yapıp eksiklikler ya da bir personel kusuru olması durumunda da itibarın korunması ve hukuktan aldığımız yetkiyle gereği yapılacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sağ olun.
Halkbank Genel Müdürü Osman Arslan'la birlikteydik. Bu hatalı kur meselesiyle ilgili olayın iç yüzünü bize anlattı. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum, sağ olun.